İslam ülkesinde Kıbrıs katili Papaz Makarios heykelinin Ekrem İmamoğlu tarafından dikilmesine ve bu heykeli yıkan mücahitler için düşüncelerini merak ediyoruz. Ben o Makarios denilen melunun tam mücadelesinin şeyini görmüş adamım. Yani o günde onun mücadelesini, onun Müslümanlara çektirdiğini, Kıbrıs'ta Müslümanları ne kadar katlettiğini, ne kadar zulüm yaptığını bilen adamım. Günü gününe takip ediyorduk Makarios lanetullahi aleyh. Kilise papazı. Oradaki Yunanlıların önüne düşmüştü ve Müslüman köylerini bir bir harap ediyordu. Bizim Elazığlı bir subayın da çoluğunu çocuğunu hepsini banyoda katlettiler. Sonra Samsun diye bir adam çıktı. Samsun. Nedir bu mücadele edip duruyorsunuz dedi. Bir ihtilal yaptı. Kıbrıs'ın tamamını Yunanistan'a bağladı. Ama bir iki gece sürdü. Türkiye'ye fırsat doğdu o zaman. Türkiye müdahale etti. O müdahaleyle Türkiye'nin işte Kıbrıs'ın yarısını kopardılar, aldılar. Makarios heykelini diken Makarios'tur yani. Yani fazla soracak, detaylandıracak bir şey yok yani. Makarios, Makarios, lanetullahi aleyh. Yani biri açıktan erkekçe Makarios, birisi alçak, namussuz, gizli kapalı Makarios. Makarios'a hizmet eden o da Makarios'tur. Ama birisi erkek Makarios'tur. Mertçe ben Makarios'um demiştir. Müslümanlar kesmiş, doğramış, biçmiştir. Ötekisi de gizli, münafık bir Makarios'tur. Fark etmez yani.